Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Karışık Kafalardan Kuzey. Bugün Setra Top Class olması lazım. Pek hatırlamıyorum. Otobüsümüzde Bus Simulator oynayacağız. Zonguldak'tan Kastamonu'ya yanaşalım.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir. Yerlerinizi almanız önemli rica olunur. Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Otobüsümüz biraz kirlenmiş.
Rota oluşturuldu.
Otobüsümüz büyük olduğu için büyük ihtimalle dönerken her yere vuracağım. Ama siz bir like atmayı unutmayın. Eğer fazla ses çıkarsa özür dilerim. Cidden ya. Sol nasıl? Hiç belli olmaz. Önümüzdeki araç yol vermiyor. O zaman şöyle bir hamle yapacağız.
Sağdan çıkın.
Sağ bir ya.
Dönüşlerde sıkıntı çıkmazsa hiçbir kaza yapmayacağımızı düşünüyorum. Veya önümüze bir araba çarpmazsa az önceki gibi. Çıkıp gümrüğe girmezse bizde sorun olmayacak. Yolu ortalayalım. Evet, bu araç mükemmel. yetmiş iki yolcu taşıyabiliyor. Konforu full. Yani ben olsam ben de bu araçla giderdim. Ne kadar bilet pahalı olursa olsun. Arkadaşlar şimdi niye konuşmuyorsun falan yazarsanız diye şimdiden söyleyeyim. Yani araba oyunu oynarken herkes yola odaklanacağı için konuşmaz. Yani hemen hemen herkes ya. Sürttük. Çünkü yola odaklanır, konuşmaz. Bazı kişiler konuşur, tamam. Herkes konuşmamazlık yapmaz. Evet. Şu anda yüz kilometreden az kalmaya başladık. beş dakika oldu. Mola yeri var. Hem mola yaparım hem de arabamızı yıkayalım. Çünkü çok pis. Video çektiğim için müzik açmayacağım ama yine de tabii ki açarım, niye demeyeyim. Karlı havalarda araba yıkatmayı hiç sevmiyorum. Çünkü zaten sefer bitince yine bozulacak. Niye yıkatayım ki? Ama şimdi araba çok kötüyken mecbur yıkatacağız.
Tekte girer miyim? Hiç gerek yok. Çünkü bu arabanın götünü hiç toparlayamaz. Evet, yine giremedik. Otobüsün yirmi beş olmuş da şekil. Yani cidden şekil ya. Bu otobüs ama çok keskin olması lazım. Niye ben bunu böyle söylüyorum? Bak mesela ben otobüsü böyle oynarken bununla uçağı.
Sayın konuklarımız, kaptanımız otuz dakika yemek ve ihtiyaç molası vermiştir.
Evet, otobüsü yıkayalım.
Mola bitiminde yerlerinizde olmanızı önemli rica ederiz.
Bu arada şu bilgiyi de vereyim. Otobüsü siz yıkama tuşuna bastığınızda yolcular zaten yolun olmasını oluyor. Yani onlar mola yaparken siz yıkıyorsunuz gibi bir şey. Ama kendileri arabanın içinde. Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Sadece tekerleği yıkasanız yeter. Çünkü şu abi zaten yıkaya yıkaya yıkaya. Bak mesela ben ne yaptım? Sağ taraf tekerleği sildim, kırka kadar çıktı. Bak. Kaç oldu? yetmiş. Bunu da sildim, seksen oldu. doksan oldu. Bak doksan sekiz oldu. Şuraya burası çıktı. Bitti. Yolcular molasını yaptı. Hızlı bir şekilde girdiğimiz gibi çıktık. Hop, hızlı. Hiç temizlendi mi temizlenmedi mi aslında hiçbir farkı yok. Çünkü yine kirlenecek ya. Kanalımızda hangi oyunları görmek istiyorsunuz? Bunu da yorumlara yazın. Biliyorsunuz ki bu kanalda üç kişiyiz. Yazları, yazları daha sık video gelecek. Tatil zamanları ise ara ara videolar gelir.
Sağdan çıkın.
Ama tatillere, tatiller olmadığı sürece video gelmez. Hafta sonları video gelir. Belki gelir ama bunun hemen güvencesini veremem. Arkasında duramam. Ama yazın en az iki video gelir. Tatillerde en az iki video gelir. Daha tatil video çekmeye çalışırız. Ben çekemezsem bölümleri çekerim. Ama Biz çekeriz yani. Bu kanala video gelir. Baştan söyleyeyim. Bu ikinci olacak. İkinci otobüs simülatör videosu. Öbür videonun kapağını ben yapmamıştım. Kuzenim yapmıştı. Bunu da ben yapacağım kapağını falan. Kuzenim editi hakkında hiçbir şey bilmiyor. Ege adlı kuzenim. Öbür kuzenim benden daha iyi. Edit konusunda. Böyle güzel editler yapacak değil ya. Ne yaparım? Bir de otobüs simülatörün logosunu koyarım. Hangi şehirlere yazdığımızı koyarım. Otobüse bir poz veririm. Bu. Ve yavaş yavaş videosun, videomuzun sonuna doğru geleceğiz. Yazın üçümüzün de olduğu videolar çekeriz. Ama yazın. Aga bu otoları seviyorum ya. Cidden güzel otolar. Sade, hoş. Baksana. Safsade ya bak. Öyle ikinci kata çıkacağım, üçüncü kata çıkacağım. Geçen de şimdi Ankara'ya gidiyorum. Ankara hani üç katlı ya. Benim yerim ikinci katta. Diyorum üçüncü kata çıkıyorum, ikinci kata çıkıyorum. Bak yanlış yola indim. Bak yola odaklanamadım. Şuradan ben dönerim. Baştan tekrar. O değil de ben boşuna mı aldım yanıma? Yerinde bilmiyorum. Neyse gidelim.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Boşa gitmesin.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun.
Ben burayı da karıştırdım. Ama bu her zaman olmaz.
Varış noktasına ulaştınız.
Ankara'da üçüncü kata çıktım işte. Üçüncü kattan aşağı indim geri. Bu sefer birinci kattayım. Zemin kattayım. İkinci kata nereden çıkacağım? Dolandım dolandım. Sonra çocuk bir geldi. Geçti götürdü. Normal N P C'nin biri geldi. Ben de onu takip ettim, çıktık. N P C olması ben yolda kalıyordum yani öyle bir şey. Meğer üçüncü kata çıkan yolun hemen dibindeymiş. Mesela boşuna kıvranmışım. Evet. İşte. Evet arkadaşlar, bu videomuzda bu kadardı. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.